Usta M bir modelini bitirdin en sonunda. Ha. Çok güzel oldu.
Ya M bir, M elli motor. Tik ağacı çalışıyoruz bugün.
Tik ağacı. Bunu bunu görenler de isteyecek ama bu tespitten.
Ömer, iki gündür Letgo'dan e, bir tane tespih paylaşmıştım. Bir tane porselen bir tabağın içinde kuka.
Evet.
Onu sorup duruyorlar. Bir tane kadınla dün e, Letgo üzerinden yazıştık. Baba'nın telefonundan. Baba paylaşmış daha doğrusu resmi. Dur şimdi toparlıyorum.
Hı hı.
Oğluma hediye edeceğim diyor, doğum günü hediyesi. Hayırlı akşamlar dedim. Öncelikle oğlunuzun yaşını e, şey olmazsa öğrenebilir miyim hesabı? yirmi dokuz dedi. Bu tabakta gördüğünüz tespih dedim hani tamamen el işçiliğidir. Ondan dolayı fiyat yüksek gelebilir yazdım.
Tabii. Bu zevk işi. Bunun
Ufak ufak hazırladım Ömer onu işte. Ömer şimdi bak internetten
çok güzel.